Altın Skor spor haberlerine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizce artık Süper Lig'de şampiyonluğun en büyük favorisi kim? Cevaplarınızı yorumlara yazıp kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Avrupa Süper Ligi projesinin askıya alındığı açıklandı. on sekiz Nisan'da açıklanan ve on iki kulübün katılımıyla start alan Avrupa Süper Ligi'nde İngiliz kulüplerinin çekilme kararından sonra yeni bildiri yayınlandı. Yayınlanan açıklamada yeni bir düzen gerekiyor. Çünkü var olan düzen işlemiyor. Projeyi yeniden şekillendirmek için atılan adımları gözden geçiriyoruz diyerek projenin geliştirilmek üzere askıya alındığı açıklandı. Real Madrid ve Avrupa Süper Ligi Başkanı Florentino Perez, eski futbolcuları Cristiano Ronaldo'nun takıma geri dönmeyeceğini açıkladı. İspanyol futbol adamı Paris Saint-Germain'in Fransız süperstarı Mbappe ile ilgilendiklerini sözlerine ekledi. Almanya Bundesliga'nın otuzuncu haftasında deplasmanda Arminia Bielefeld'e bir sıfır yenilen Schalke sıfır dört küme düştü. Bitime dört hafta kala küme düşen Schalke sıfır dört otuz üç yıl sonra Bundesliga'ya veda etti. Bu sezon gösterdikleri performansla büyük hayal kırıklığı yaratan Schalke, bu sezon çıktığı otuz karşılaşmada sadece iki galibiyet alarak adeta sonunu hazırladı. Mavi Beyazlar bin dokuz yüz seksen bir, bin dokuz yüz seksen üç ve bin dokuz yüz seksen sekizden sonra dördüncü kez Bundesliga'dan ikinci lige düşmüş oldu. Sezon sonu kontratı bitecek olan Hosseini ile uzun süredir temas halinde olan Trabzonspor yönetimi oyuncuyla anlaşabilmiş değil. Fırtınanın radarında iki yerli savunmacı var. Alparslan Öztürk ve Arda Kızıldağ. Geçtiğimiz yılda gündemde olan Alparslan'ın sözleşmesi lig sonunda Göztepe ile bitiyor. A milli takım kadrosuna çağrılan Alparslan ile başta Galatasaray olmak üzere diğer büyük kulüpler de ilgileniyor. Arda ise bu sezon gösterdiği performansla vitrine çıktı. Gençler Birliği'nin yirmi iki yaşındaki stoperinin bir yıl daha kontratı var. Arda Kızıldağ'ın adı Beşiktaş'la da ciddi şekilde geçiyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın bu iki ismi de beğendiği öğrenildi. Uğurcan'ı yirmi milyon euronun üzerinde bir rakama satmaya hazırlanan Trabzonspor kaleye takviye yapmayı düşünüyor. Daha önce Göztepe'den İrfan Can ve Kayserispor'dan Doğan Alemdar isimleri gündeme gelirken son olarak sürpriz bir file bekçinin Fırtınanın radarında olduğu iddia edildi. Gençler Birliği'nin otuz bir yaşındaki kalecisi Christopher ile Trabzonspor'un temas kurduğu öne sürüldü. Süper Lig'de otuz altıncı hafta maçlarında lider Beşiktaş Sivasspor ile deplasmanda karşı karşıya geldi. Mücadele sıfır sıfır sona erdi. Beşiktaş Fenerbahçe'nin bay geçtiği haftada sahadan bir puanla ayrıldı. dört maç sonra ilk on bire dönen ancak sakatlığının nüksetmesi sonrası ikinci yarının başında oyundan çıkmak zorunda kalan Abubakar'dan kötü haber geldi. üç hafta sahalardan uzak kalacağı öğrenilen Kamerunlu golcü sezonu kapattı. Beşiktaş formasıyla bu sezon yirmi dokuz resmi maça çıkan Yıldız Forvet on altı gol beş asistle skora katkı sağladı.
Siyah beyazlar Kasımpaşa'nın yirmi sekiz yaşındaki İsveçli golcüsü Isak Dilin için kulübü Anderlecht ile temasa geçme kararı aldı. Dilin'in Anderlecht'te sekiz yüz bin euroya oynadı. Kasımpaşa'nın ise yarım sezon için bu rakamın iki yüz elli bin eurosunu karşıladığı belirtildi. Ayrıca bir nokta seksen dokuzluk golcü için Kasımpaşa'nın kiralama bedeli de ödemediği belirlendi. İsveçli golcü bu sezon Kasımpaşa forması giydiği on altı lig maçında sekiz gol kaydetti ve bir asist yaptı. Genç yeteneklerin peşinde olan Kara Kartal'ın birinci lig ekiplerinden Ankara Keçiörengücü Kulübü'nde forma giyen Barış Alper Yılmaz'ı listesine eklediği bildirildi. Ümit Milli takımımızın da formasını giyen yirmi yaşındaki sol kanat oyuncusu bu sezon başkent ekibiyle otuz üç maça çıkıp altı gol ve beş asist oynadı. Galatasaray taraftarının merakla beklediği kareler internete sızdı. Galatasaray'ın yeni sezonda iç sahada giyeceği parçalı formanın tasarımı oldukça marjinal. Yeni iç saha forması Monaco tarzı olması bekleniyor. Deplasman forması ise siyah olacak. Formanın ortasındaki sarı kırmızı yatay detay ise dikkat çekiyor. Sarı Kırmızılar Danimarka Ligi ekiplerinden Midtjylland forması giyen Brezilyalı orta saha Evander'ın peşine düştü. yirmi iki yaşındaki orta saha için şimdiden temaslara başlayan Aslan, sezonun sona ermesinin ardından girişimlerini sıklaştırıp transferde mutlu sona ulaşmaya amaçlıyor. Merkez orta saha ve on numara mevkilerinde forma giyen Evander bu sezon Danimarka Ligi'nde yirmi maçta üç gol ve üç asist kaydetti. Galatasaray'da kiralık oyuncular için karar verildi. Kadrosunda altı kiralık oyuncu bulunduran Galatasaray gelecek sezonun planlamasını yaptı. Muhammed ve Onyekuru'nun satın alma opsiyonu kullanılacak olan Sarı Kırmızılar Halil ve Gedson Fernandes ile de yola devam etme kararı aldı. Sarı Kırmızılar'da performanslarıyla hayal kırıklığı yaratan kiralık isimler Etebo ve Saracchi oldu. Cimbom bu iki oyuncunun bonservisini almayı ya da yeniden kiralamayı düşünmüyor. Sarı lacivertli takımın gelecek sezon için teknik direktör çalışmaları da büyük önem taşıyor. İlk etapta yeni sene için esas plan önemli bir yabancı teknik direktörü takımın başına getirmekti. Kısa bir süre önce tribünden sahaya inen Emre Belözoğlu oynattığı oyun ve aldığı puanlarla beğeni topladı. Kalan haftalarda da bu performansı sürdürmesi durumunda yabancı teknik adam fikrinden vazgeçilebileceği belirtildi. Bu durumda gelecek sezonda Belözoğlu'nun takımının başında olabileceği öğrenildi. Fenerbahçe Kasımpaşa ile U on dokuz milli takımının sol beki Çağatay Kurukalıp'ın transferini bitirdi. Volkan Demir, Galatasaray'la da ismi anılan oyuncunun elli bin euroluk yetiştirme bedeliyle Sarı lacivertlilerin yolunu tutacağını duyurdu. on dokuz yaşındaki Çağatay Kurukalıp bu sezon Kasımpaşa'da hiçbir Süper Lig mücadelesinde forma giymedi. Fenerbahçe'nin Macar stoperi Attila Szalai geldiğinden beri sergilediği performansla göz dolduruyor. Son olarak Başakşehir maçında takımının ilk golünü atan yirmi üç yaşındaki oyuncunun devre arasında Fenerbahçe'ye transfer olduğunda market değeri sekiz yüz bin euroydu. Şimdi ise yaklaşık dört buçuk kart artışla üç nokta yedi milyon euroya ulaştı.
Avrupa'da on iki kulübün birleşimiyle kurulan Avrupa Süper Ligi futbol dünyasının gündemine bomba gibi düştü. Fenerbahçe'nin dünyaca ünlü yıldızı Mesut Özil Twitter'dan yaptığı paylaşımla yeni organizasyonu eleştirdi. Başarılı oyuncu çocuklar herhangi bir Süper Ligi değil, Dünya Kupası ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanmanın hayalini kurarak büyüyor. Büyük maçların keyfi her hafta değil, yılda bir ya da iki kez yaşanır. Futbol taraftarı için anlaşılması gerçekten zor ifadelerini kullandı.